Şanlıurfa Adalet Sarayı'nda bir hak, bir adalet nöbetimiz var. Biz burada devlet yetkililerine seslenerek adaletin sağlanmasını istiyoruz. Bir kardeşimiz 4 yıldır üstünlerin talimatıyla tek kişilik hücrede tutuklu bulunuyor. 65 yaşı üstü anne 2 yıla yakındır adliye önünde adalet talep ediyor. Bunun karşılığında her gün adliye önünde kolluk kuvveti tarafından, güvenlik şube tarafından, savcının talimatıyla bizlere müdahale ediliyorlar. Bugün de farklı bir olay yaşandı. Pankartımıza el konuldu. Pankartımıza el koyan güvenlik şube değil, asayiş değil, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıta amirleri gelip pankartımıza hiçbir uyarıda bulunmadan, ikaz etmeden pankartımıza el koydu. Bu bir hırsızlıktır. Bizden habersiz pankartımıza el konulmuştur. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bu pankarttan rahatsız olanlar binanın içinde oturmasın. Adaleti sağlasın. Biz de evimize gideceğiz.